Ne çekiyor lan öyle?
Ha.
Kaç kilo acaba?
Vardır mı minimum beş altısı?
He?
beş altısı vardır. Evet, gene Aslan Fishing abim falezlerde yazılı çekerken.
Bunu biraz yormak lazım.
İp sana şey olursa keselim arkadaki.
Yok ya bu bunlar şey.
Güzel geliyor. Güzel boya. Oo. sekiz kilosu var gibi. Yapma, yapma.
Girme girme.
Aha.
Oo.
Uuu.
sekiz kilosu var.
Uuu, oğlum epey büyük lan.
Evet.
Bunun olayı kafasını dışarıya çıkarmak. Hareketsiz kalmasını istiyorsan.
Boya bak. <laughs>
Abi tebrik ediyorum.
Eyvallah. Heh.
Aldık be.
Aldık be.
<laughs>